Efendim Tek Diş'le beraber neredeyiz? Tek Diş Bey ile beraber tabii ki BAYSALTV mutfağındayız efendim. E ne yapıyoruz? <coughs> Aklımızda balık yoktu. Gerçekleri anlatalım.
Markete çıktım. Komşu dedi ki ne? Tanrı dedi, fakir biri var mı dedi. Balığı dedi fazla aldım dedi. Verim dedi. Ben de aldım aşağı indirdim. Tanrım biri var dedim. Gerekirse siz de alabilirsiniz dedi. Ben de aldım aşağı indirdim.
Evet. Burada efendim e, hamsibalık. E, Allah komşumuzdan razı olsun efendim. Burada salata yaptım görüyorsunuz. Evet. Şöyle salatayı biraz karıştıralım. Evet, böyle yeşillik bir salata efendim. İçinde turp var, dereotu var, maydanoz var. Yani limon var, yağ var efendim. Sumak, pul biberi var. Evet. Bakalım e, balığımız nasıl olacak efendim. Efendim yarın e, Elmadağ kadın e, açık cezaevine e, gitmeden efendim çamaşırlarım e, attım ve şu anda teklir çıkartıyor. Ondan sonra giyeceklerim efendim. Çünkü orası çok soğuk gerçekten. Yani. Efendim bugün Tekdiş'le e, beraber e, biliyorsunuz az önce de ifade etmiş olduğum gibi Elmadağ kadın e, açık cezaevine yarın gidiyoruz efendim. Tekdiş de bana e, refakatçılık yapacak. Gerek, yani orada otelde kalacak. E, bugün menüde ne vardı? Hemen bakalım. Balık vardı. Görüyorsunuz efendim balık kızartıldı. Salata var burada efendim. Evet. E, bir de çay var efendim. Görüyorsunuz semaverde. Ne diyorsun e, Tekdiş?
Ne diyeyim?
Az önce söyledim. Belki derler ki ya biz de alabilirdik ama yani gerçekler bunlar.
Yukarı çıktım. Yukarı çıktım. Komşumuz dedi, bildiğim dedi, madriye biri var mı? Var dedim. Gerekirse siz de alabilirsiniz dedi. Ben de aldım aşağı, aşağı eve indirdim. Sibel de yaptı. Hazırladı. Ve yemek vaziyetine getirdi. Bu da salatamız.
İçinde yeşillikleri,
Evet, bu arada şunu e, göstermek istiyorum. Bir dakika dur Tekdiş. Efendim e, perde daha önceden keşke akıl etseydim de yani çünkü benim e, takamadım ama yani güzelce yıkadım efendim. Ondan sonra Tekdiş de taktı. Yani perdem de bu arada efendim e, kimse e, artık laf atmaz herhalde. Buradan hemen giriyoruz şöyle. Giriyoruz efendim. Evet, burada görüyorsunuz efendim. Burası tül perde. Bunun bir eşi vardı. Yani e, kullanmıyordum ben buraya. Ve onu e, dedim tek diş tak dedim. Şeye, mutfağa. Umarım güzel olmuştur efendim. Yani. Evet. Bugünlük BAYSALTV mutfağından komşumuzun bize ikram ettiği hamsibalık salata efendim.
balık.
Şükürler olsun efendim. Evet, bugünlük BAYSALTV mutfağından efendim. Bu kadar efendim. Görüşmek üzere. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. İçimdeki ateş o gün soldaydı. Nereye gittin Sibel? Neydi acelen? Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Kimmiş bu yeni gelen mahkum? Bakalım. Bakalım. Adı neymiş? Senin adın ne lan? Vallahi benim adım Acıların valisi. Dünya malı eldeyken hep düşmanlar dost olur. Elde bir şey kalmayınca dost bile düşman olur. Zengin fakir olsan da hepimiz bir insanız. Sen de dokuz aylıksın, söyle nedir farkımız? Şu üç günlük dünyada bir gün sen de göçersin. E kefenin cebi yok ki serveti götüresin. Paran pulun var diye bu kadar sidikli olma. Senden büyük Allah var, söyle nedir farkımız?